Y llegó el nuevo swing.
Salsa temel adım. Temel adımda ilk olarak sol adımı öne basarak başlıyoruz. Ve sonrasında merkezde bıraktığımız adımın üzerine geri geliyoruz. Ve sonra sol adımı tekrar sağ adımın yanına kapatıyorum. Sonrasında sağ adımla geriye gidiyorum. Sol adımın üzerine geri geliyorum ve sağ adımı tekrar kapattım. Bir kez daha yapıyorum. Sol, sağ, sol ve sağ, sol, sağ. Salsa'da, salsa müziğinde sekiz vuruş vardır ve biz bu vuruşları şöyle kullanıyoruz. bir, iki ve üçte adım basıyoruz. dörtte bekliyoruz. beş, altı, yedide adım basıyoruz. sekizde bekliyoruz. Yani şöyle oluyor. bir, iki, üç, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi daha rahat deneyebilmeniz için bir de arkamız dönük yapıyoruz hareketleri. Temel adımı ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi de temel adımı eşli olarak deniyoruz.
Eşliye geçtiğimizde bayanlar temel adımı birle sağ geri olarak başlıyorlar ve bundan sonraki bütün hareketlerimizde bu şekilde bir e, yöntem izleyeceğiz.
Salsa'da iki farklı tutuşumuz var. Bunlardan biri kapalı tutuş, bir tanesi ise açık tutuş. Biz kapalı tutuşla başlıyoruz. Kapalı tutuşta erkek sağ elini bayanın kürek kemiğine denk gelecek şekilde buraya koyuyor ve
Bayan da kolunu direkt erkeğin kolunun hizasında kapatıyor.
ve biz burada bayanın kolunu yukarıda taşımaya gayret ediyoruz. Daha sonra sol kolumu avucum kendine bakacak şekilde yana açıyorum.
Bayanlar da karşısına gelecek şekilde kapatıyorlar.
Ve buradaki bu çerçevemiz bizim aramızdaki mesafeyi belirliyor ve bunu dans boyunca korumaya gayret ediyoruz. Sonrasında erkeğin komutu ile salsa temel adımına başlıyoruz. Erkek sol eliyle bayanı ileriye doğru itiyor ve dans başlamış oluyor. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, beş, altı, yedi.
Bir diğer tutuşumuz ise açık tutuş. Açık tutuşta iki farklı alternatif sunacağım ben size erkekler için. Birincisi elimizi bu şekilde avuçlar yukarıya bakacak şekilde bayana doğru uzatıyorum. Bayan da ellerini benim ellerimin üzerine koyuyor ve baş parmaklarımı kapatıyorum. İkimizin de kolları doksan derece dirseklerden kırık ve bu kırıklık aynı zamanda aramızdaki mesafeyi de belirlemiş oluyor. Erkekler için bir başka alternatif ise sadece işaret parmağınız üstte kalacak şekilde ellerinizi yerleştiriyorsunuz ve yine açık tutuşu sağlamış oluyoruz. Kapalı tutuşta olduğu gibi yine erkeğin sol elini ileri itmesiyle dans başlıyor. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, beş, altı, yedi. Şimdi salsa temel adımını bir de müzikle deniyoruz.
Y llegó el nuevo swing. Y nos vamos a comer en el alto del puerto un ñame con bacalao, pero qué rico y qué bueno. Chivirico, chivirico, óyeme cantar. Cuando yo tenía dinero, me llamaban.